Yayınıma hoş geldiniz. LAVROV bugün Rusça şovu yaptı Bakü'de. LAVROV Rusçayı öğreteceksiniz diye meydan okudu. Sömürge bir ülkeye davranır gibi Rusya'ya verdiğiniz önemden dolayı, değerden dolayı sizi takdir ediyoruz dedi Bakü yönetimine. Bunu İngilizler Afrika'da çok yapardı. LAVROV haddini daha da aşarak bütün okullarınızca Rusça öğretmek için binlerce Rus öğretmeni yollamaya hazırız dedi. Evet, Rusya'nın bir müstemleke ülkesi gibi gördüğünü ima edecek kadar zıvanadan çıkan Lavrov'a Elçi Bey'in sözlerini hatırlatalım. Azerbaycan Ebulfez Elçi Bey, merhum devlet başkanımız Ebulfez Elçi Bey'in tarihi sözleriyle şu anda karşılık verelim. Lavrov'un anlayacağı dilden ta yıllar önce konuşmuş. Çok yaşa Elçi Bey, çok yaşa. Şimdi onun bu güzel sözlerine, günümüzdeki Lavrov'un sözlerine cevap niteliğinde olan sözlerine bir kulak verelim isterseniz.
İlk önce demişim, Türk'üm, benim siyasetim ləyaqətin üstündə kurulmuş bir siyasettir. Türk ləyaqətinə nə xələl gətirirsə ben ona getməm. Ben Moskva çocuklarının iş görməm. Ben Tahran çocukları iş görməm. Ben onlara oturmam, ben ona söz vermem. Kim olursa olsun. Ben hakimiyyət də lazım deyil. Başbakanlık da lazım değil. Cumhurbaşkanlığı da lazım değil. Hatta parti lideri de lazım değil. İlk önce ben Türk'üm. Sade bir Türk. Çok sade bir Türk. Bu milletimin şerefiyle, milletimin ruhuyla ben yaşayan insanım. Ben ilk önce demişim. Türk'üm. Benim siyasetim ləyaqətin üstündə kurulmuş bir siyasettir. Türk ləyaqətinə nə xələl gətirirsə ben ona getməm. Ben Moskva çocuklarının iş görməm. Ben Tahran çocukları iş görməm. Ben onlara oturmam, ben ona söz vermem. Kim olursa olsun. Ben hakimiyyət də lazım deyil. Başbakanlık da lazım değil. Cumhurbaşkanlığı da lazım değil. Hatta parti lideri de lazım değil. İlk önce ben Türk'üm. Sade bir Türk. Çok sade bir Türk. Bu milletimin şerefiyle, milletimin ruhuyla ben yaşayan insanım. Ben ilk önce demişim.
Değerli izleyenler, inanılmaz bir söz, duygulanarak izledim. Duygulanarak izledim. Ebulfez Elçi Bey'in devlet adamlığını sorgulayanlara kapak gibi sözler 30 yıllar önce. 32-33 yıl önce, 33 yıl önce Sayın Elçi Bey'in bu sözleri bize rehber mi? Devlet başkanlığını da istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Türklük eğer söz konusuysa ben sade bir Türk olmayı yeğlerim diyen, ben Moskova'nın çocuklarına, ben İran'ın, Tahran'ın çocuklarına evet asla ve asla prim vermem diyen bir anlayış.
Şimdi biz Elçi Bey'in hakkını nasıl öderiz? Biz Elçi Bey'i nasıl anlarız? Ve biz Elçi Bey'in o toprakları öperek, Türkiye'ye geldiğinde toprakları öperek vatanımıza geldiği günleri nasıl unuturuz? Ey LAVROV, senin o Rusçu Azerbaycan'ı müstemleke ülke haline getirmek ve Rusya'nın bir sömürgesi gibi gösterme çabalarına tokat gibi yanıt 33 yıl önceden Sayın Elçi Bey'den geldi. Elçi Bey'in bu sözleri öyle bir kapak gibi ki Rusların aklına, Rusların zihnine kazınsın işte. Ben Rusya'nın okullarına, ben İran'ın o emperyalist akımına asla ve asla prim vermem diyor. Ey Azerbaycan ey! Ne değerli, ne kadar büyük, ne kadar muhterem, muhterem bir insandı Sayın Elçi Bey. Çocukluğumuzda izlerken bile bizi heyecana nakşeden ve onu dinlediğimizde Azerbaycan'ımızda olan biten her şeyi anladığımız bir insandı. Ruhun şad olsun Sayın Elçi Bey. Evet, neler demiş tekrar bakalım. Başka sözleri de var.
Ben Moskova çocuklarıyla iş görmem.
Ben Moskova çocuklarıyla iş görmem.
Ben Tahran çocukları iş görmem.
Ben Tahran çocuklarıyla iş görmem. Bu ne demek? Bu şu demek. Ben Rus çocukları derken sömürgeyi benimsemiş, Türk gibi gözüken ama Rus'un adamıyla iş görmem. Azerbaycan'da olup Türk gözüken ama İran'la iş gören, İran'ın adına çalışanlarla iş görmem. Yani şunu söylüyor Sayın Elçi Bey. Evet, ayakta selamlıyorum. Büyük lideri ayakta selamlıyorum. Ben diyor devlet kademelerine, bunların güdümündeki hiçbir şeyi almam. İşte Lavrov'un sözlerine 33 yıl önce söylenen bu tarihi sözler.
Ben onlara oturmam. Ben ona söz vermem.
Ben onlarla oturmam. Ben onlara söz vermem. Yani Aliyev özellikle Lavrov'u kabul etti. Ama burada Aliyev'in özellikle Türk okullarının açılması, Şuşa'da Türk okullarının var olması için çaba göstermesi gerekiyor. Lavrov'un sözlerine Rusça tabii ki bir dil ama Azerbaycan resmi dili Türkçe. Türkçe'ye önem veriyoruz. Tabii ki yabancı dil öğrenciler öğrenebilir diye bir karşılık verebilirdi. Özellikle biz burada bir emir mi alıyoruz? Yani takdir edilmektedir. Bir büyüğünüz takdir eder. Bir duayeniniz takdir eder. Rusya'nın Azerbaycan'ı takdir etmesi ne anlama geliyor? LAVROV çizmeyi aşan sözlerine işte 33 yıl önceki Elçi Bey'in tokat gibi sözleri.
Kim olursa olsun. Ben hakimiyet de lazım değil. Başbakanlık da lazım değil.
Bakın ben hiçbir şekilde makam sevgisi, hiçbir şekilde bir görev sevgisi içinde değilim diyor.
Cumhurbaşkanlığı da lazım değil.
Cumhurbaşkanlığı da istemiyorum diyor.
Hatta parti lideri de lazım
Parti lideri de olmayayım isterseniz diyor.
değil. İlk önce ben Türk'üm.
İlk önce ben Türk'üm diyor. Daha ne diyeyim değerli izleyenler? Azerbaycan halkının öz düşüncesi, Azerbaycan halkının asaleti, Azerbaycan halkının temiz kalpliliği, Azerbaycan halkının geniş ve güçlü sanat severliği, edebiyat severliği. İşte Kafkasya'nın içinde inci gibisiniz derken bunları kastettim. Hiç kimseye kötülük düşünmeyen ve her zaman yüreğindeki o temiz ve saf ruhu korumayı başaran bir halktır Azerbaycan Türkleri. Ve Türkiye'deki halkın, Azerbaycan Türklerinin burnu kanadığında dünyayı nasıl sıcaklaştıracağını, dünyayı nasıl döndüreceğini bir düşünün. Bizler Azerbaycan'ın başına o savaş döneminde gerçekten şu anda Allah'ıma şükürler olsun ki Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve hükümeti Azerbaycan için gerekirse savaşırız diyen bir anlayışa sahip. Ama Elçi Bey döneminde tüylerim diken diken, üzgün, hüzünlü ve üzgün bir şekilde şunu ifade etmek istiyorum. Elçi Bey döneminde bir helikopter bile gidemedi. O dönemin yönetimi Rusya'dan mı çekildi bilmiyorum ama böyle sıkıntılar gerçekleşti 90'lı yıllarda. İşte tarih döndü. Türkiye Azerbaycan'a kol kanat gerdi ve Azerbaycan işgali sonlandırırken, işgali sonlandırmaya çabalarken bütün dünyaya şu parmağı salladık. Dedik ki sakın ve sakın Azerbaycan'a müdahale etmeye kalkmayın. İşgal ettiği toprakların yarısını kurtardı, yarısı işgal altında. Ama biz Elçi Bey'in hakkını nasıl?
Sade bir Türk.
Sade bir Türk'üm diyor.
Çok sade bir Türk.
Çok sade bir Türk'üm diyor.
Bu milletimin şerefiyle, milletimin ruhuyla ben yaşayan insanım.
Milletimin şerefi ve milletimin ruhuyla yaşayan bir insanım diyor. Halkını tanıyor. Halkının güzelliğini tanıyor. Bu halkın güzelliğinden çıkan güzel bir insansın Sayın Elçi Bey. Öyle iyi bakıyorsun ki, öyle güzel bakıyorsun ki, öyle içtensin ki biz seni çok sevdik, çok seviyoruz. Ruhuna fatihalar okuyoruz, senin ruhuna dualar okuyoruz. Çünkü sen bu milleti çok sevdin, vatanın için yaşadın ve gereken her şeyi yaptın aslında. Ama Rusya'dan yeni ayrılmış, bürokrasisi oturmamış ve içeride birçok tabii ki Rus çocuğu diyorsun, onların da telkinleriyle belli darbeler gerçekleştirildi.
Ama buna rağmen Elçi Bey altın harflerle tarihe ismini yazdırdı. Seni çok seviyoruz, seni çok özlüyoruz. Lavrov'un bugünkü sözlerine senin o tarihi sözlerinden karşılık vermeni istedik. Çünkü sen kalbimizdesin, sen yaşıyorsun Elçi Bey. Yani gönüllerde olan insanlar asla ölmezler. Belki bedeni olarak bu dünyadan ayrıldın ama Türkiye'nin, bütün Türk dünyasının o kalplerinde senin ismin yazılı. Evet değerli izleyenler, büyük duayen, büyük lider Elçi Bey'in tarihi sözlerine şahit olduk. İnşallah bu gibi güçlü liderler her daim Türk devletlerinde daim olur. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.